Bir ufak bilgi paylaşalım. Bu benim TikTok'ta paylaştıklarımı YouTube kanalı açtım bir tane bir ay kadar önce. Ee, Özgür Sargun U K, yani TikTok'taki şeyim ismimle beraber aynı şekilde e, YouTube'da orada çalıştırıyorum. Yani bir şey olsun diye değil, orada da olsun şeklinde bir şey. Ee, yirmi iki tane de takipçi oldu yani bu <laughs> güzel bir şey esasında. Ana şeylere bakıyorum. E, istatistiklere bakmaya başladım. E, TikTok'ta mesela izleyenlerin yüzde seksen beşi İngiltere'den, yüzde beş, e, şeyden, e, Türkiye'den, yüzde üç kadar Amerika'dan, geri kalanı da Avrupa ve dünyanın değişik ülkelerinden. Yani bu normal, benim beklediğim, çünkü İngiltere ile ilgili konuşuyoruz. Yani Türkiye'de yüzde beş olabilir insanlar, orada da burada da yaşayanlar var. Buraya gelmek isteyenler var. Yani olabilir mi? Amerika'da da olabilir öyle bir şeyler birileri. Buna karşı bir şeyimiz yok. Ama YouTube'a gittiğim zaman YouTube'da yirmi iki kişi izlemiş. Ee, yaş yani izlenme, yani üye sayım belki yirmi iki ama yaklaşık on altı bin kişi izlemiş videoları. Hiç fena değil diyorsunuz. Ee, on altı bin kişinin içerisinde İngiltere sıraya girememiş. <laughs> Avrupa'da yok. Amerika'da yok. Yani bir kere birinci sırada Türkiye var. Okey. İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa birinciliği kaptırmamışlar. Türkiye'den, bu illerden beni deli gibi izlemişler. Okey, yani ama yani şimdi anlamadım. Ben İngiltere ile ilgili konuşurken İstanbul'daki Ankara hani ve işin tuhaf yanı YouTube'da İngiltere'den beni izleyenlerin rakı sayısı yüzdesi yüzde biri bile bulmuyor. Nasıl olur böyle bir şey? Yani bazen gülüyorum ya. Ne yaparsınız böyle bir durumda? Böyle bir bilgi altında. Kafanız hallaç pamuğu gibi olur değil mi? Ben İngiltere ile ilgili konuşuyorum. TikTok'ta benimle, benimle bağlantıya girenlerin çoğunluğu yüzde doksan, yüzde seksen beşi İngiltere'den. Bu gayet normal, iyi bir şey yüzde. Başarı olarak. Ama YouTube'a girdiğinizde İngiltere'den beni takip edenlerin sayısı yüzde bir. Acayiplik var abi burada. Bunu nasıl yorumlamak gerekir bilmiyorum. Neşeniz bol olsun. Kafam karıştı. Yani dün akşam rakamlara bakınca şöyle bir Allah Allah dedim. Yani burada bir tuhaflık var. Eh, bilmiyorum vallahi, çok yoramayacağım kafamı ama bayağı da neşelendim işin gerçeği. Türkiye'den beni takip etmeleri bu konu üzerinde ama. Hani diğer başka bir sayfam daha var, o ayrı bir konu ama şaşırtıcı bir şey. Neşeniz bol olsun ha. Görüşmek üzere.